Herkese merhabalar. Yeni bir Yurt Dışı Piyasalar Podcast'imize hoş geldiniz. Ee, gündemin oldukça yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Ee, ve kısaca Amerika piyasalarıyla başlayalım. Ee, Amerika piyasalarında geçtiğimiz haftalardaki e, podcast ve raporlarımızda beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüz bandına doğru S and P beş yüzde e, bir geri çekilme yaşanabileceğini ve yatırımcıların daha defansif bir duruşta kalmalarının doğru olacağına değinmiştik. Nitekim biz seneye de e, beğendiğimiz yirmi hisse portföyünde defansif bir duruşla başlamış ve sağlık sektörüne ağırlık vermiştik. E, burada bizi tedirgin eden en önemli faktörler öncelikle Trump'ın yarattığı politik belirsizlik ortamıydı. E, ve bu ortamın ekonomiye ve büyümeye olumsuz yansımaları e, bize göre kaygı vericiydi ki e, bunu yavaş yavaş e, tüketim odaklı soft verilerle, ekonomik verilerde de görmeye başladık. E, tüketiciler ve şirketler gümrük vergileri ve göçmen politikalarının yarattığı belirsizliği ve artan enflasyon risklerini göz önüne alarak daha defansif bir duruşa geçiyorlar. Aynı zamanda e, Musk, Elon Musk'ın başını çektiği Doge programının yaklaşık e, iki milyon üzerinde hükümet çalışanını diken üzerinde tutması ve e, iş e, güvenliklerinin e, bir derecede sarsılması e, da bu etkiyi e, arttırdı. E, ki e, son dönemde perakende satışlardaki zayıflama, hizmet P M I'indeki gerileme, tüketici güveninin beklentinin çok altında gelmesi e, ve e, bize göre en kaygı verici unsurlardan biri olan bir senelik enflasyon beklentilerinin son iki veride de yüzde dört nokta üçün üzerine çıkması. E, bunların hepsi e, Amerika ekonomisi ve e, ekonominin dinamosu olan tüketim harcamaları üzerindeki riskleri arttırdı. E, diğer bir taraftan da e, çok güçlü bir bilanço sezonu e, yaşadık Amerika'da ve S and P beş yüzde yüzde on yediye yakın bir kar büyümesi yaşandı dördüncü çeyrekte. E, dolayısıyla çok güçlü geçen bir bilanço sezonu sonrasında e, doğal bir e, kar satışı e, da e, aslında e, veyahut da şöyle diyelim, e, önümüzdeki haftalarda bilanço sezonunun sona ermesiyle beraber endeksi yukarı ittirecek faktörlerin de e, azalmasıyla e, bir kar satışında aslında doğal karşılamak lazımdı. E, buna ek olarak da global arenada e, ticaret savaşı risklerinin kızışması e, ve jeopolitik gerilimin de artması hep e, pahalı seviyelerde seyreden hisse senetleri üzerinde riskleri arttıran faktörlerdi ki e, Hem ileri F K anlamında veya geçmiş on iki aya baktığımızda hep S and P beş yüz tarihsel ortalamaların yaklaşık yüzde yirmi üzerinde primli e, işlem görüyor. E, dolayısıyla bu dinamiklerin etkisiyle S and P beş yüzde beklediğimiz beş yedi yüz beş sekiz bandına doğru bir geri çekilme yaşandı. E, ve e, endeks sert bir düzeltme sonrasında iki yüz günlük hareketli ortalaması etrafında e, bu hafta bir e, tepki vermeye çalışıyor. E, bu sert aşağı yönlü hareketleri özellikle büyüme odaklı sektörlerde çok daha fazla e, etkisini gördük. E, nitekim sene başından bu yana Harika Edili Endeksi yüzde sekiz düşüşle, e, Bloomberg Harika Edili Endeksi endekslerin e, oldukça e, altında bir performans gösteriyor. Hemen arkasında da yüzde altı düşüşle Russell iki bin geliyor. E, bu tabii ki kaygı verici çünkü Russell iki bindeki ufak ve orta ölçekli şirketler Amerikan ekonomisine çok hassas hareket ediyorlar. E, burada bu endeksteki sert düşüş, Amerikan tahvillerinde gördüğümüz rally ki sene başından bu yana tahvil endekslerinde yüzde iki civarında yükseliş var. Ee, bu bunların hepsi e, resesyon fiyatlamalarının ön plana geldiğini doğruluyor. E, bunun yanı sıra dolardaki düşüş, altındaki yükseliş ve petrol fiyatlarındaki geri çekilme de e, benzer bir eğilime işaret ediyor. Bu noktada e, biz hala e, Amerika piyasalarında Mart ayında da bir miktar daha geri çekilmenin yaşanabileceğini e, ve düşüşlerin muhtemelen henüz durmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla yatırımcıların e, dikkatli davranmaya devam etmelerinde fayda var. E, alım fırsatları tabii ki ortaya çıktı ama e, burada biraz daha seçilmiş hisselere yönelmeleri doğru olacaktır. E, bu hafta gelecek olan tarımcısı istihdam rakamı önemli. İstihdam piyasasında beklentinin üzerinde bir zayıflama görmemiz tüketicilerden sonra işverenlerin de e, olumsuz ve defansif bir duruşa geçtiğini e, gösterebilir. E, bizim yirmi hisselik beğendiğimiz yurt dışı hisseler portföyüme baktığımızda da sene başından bu yana e, defansif bir duruşta olmamızın e, getirdiği e, artıyla beraber portföyün e, yaklaşık yüzde kırkı defansif hisselerden oluşuyor. E, ve bu taraftaki yüzde on altı yükselişin katkısıyla portföy yüzde üç buçuk artıda e, ve diğer endekslerin önünde kalmayı başardı. Bu süreçte S and P beş yüz yüzde sıfır beş, Nasdaq yüzde bir buçuk geriledi. Russell'da daha da büyük e, düşüşler var. E, dolayısıyla e, defansif bir e, stratejiye devam etmek e, bizce Mart ayı içinde makul olacaktır. E, bu noktada her ne kadar kısa vadede temkinli olsak da orta vadede A B D hisselerinde olumlu yüz ve düşüşlerin oldukça cazip alım fırsatları yaratacağını düşünüyoruz önümüzdeki haftalarda veya aylarda. Ee, özellikle çok hızlı büyüyen e, bazı E, giyim, perakende ve gıda zincirlerinde resesyon kaygıları ile e, çok sert düşüşler yaşandı. Bazılarında yüzde elli altmışlara yaşanan, e, altmışlara varan e, düşüşler gördük ki isteğe dayalı tüketim e, tarafında e, ciddi bir e, yavaşlama var. E, özellikle yatırımcıların sektöre bakışları e, anlamında olumsuz bir görüş var. Bu da e, bazı hisseleri tabii ki daha makul çarpanlarla giriş fırsatları yaratıyor. Teknoloji tarafına baktığımızda e, Google, Amazon gibi mega cap teknoloji şirketlerinde e, fırsatlar görüyoruz. E, son geri çekilmelerle beraber. Aynı zamanda Nvidia ve Broadcom gibi çip hisselerinde yaşanan düşüşler de bize göre yavaş yavaş cazip alım fırsatları ortaya çıkarıyor. Benzer şekilde utility şirketlerinde sert bir geri çekilme görmüştük. Veri merkezlerine yönelik yatırımların azalabileceği beklentisiyle beraber ama e, buradaki satışların da biraz aşırıya kaçtığını görüyoruz. Özellikle Kanada ile olan gerilimin artması durumunda e, ülkenin enerji ihracatını durdurması dahi söz konusu olabilir ki e, Kanada ve Amerika'nın şebeke yapısı neredeyse bileşik hale gelmiş durumda. Dolayısıyla bu da e, Amerika'da elektrik fiyatlarının artmasına ve elektrik dağıtımı yapan şirketlerin marjlarının açılmasına neden olabilir. Dolayısıyla mevcut konjektör her ne kadar e, çok fazla risk barındırsa da bazı sektörler için fırsatlar da ortaya çıkarıyor ki bunu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Ama net net baktığımızda tabii ki gümrük vergileri ve bunun artan gümrük vergilerinin ticaret savaşına e, doğru kızışması her ekonomi için ve global ekonomi için de olumsuz e, ve Amerika'da tüketici güvenini olumsuz etkilemesi açısından da e, bizce e, son derece riskli ve olumsuz e, bir faktör. E, ama önümüzdeki dönemde tabii ki e, Trump'ın politikalarının nereye evrileceğini e, göreceğiz ve e, tahmin etmek ne yazık ki zor. Ee, Amerika'daki zayıf performansa karşılık Avrupa ve Çin endekslerinde ciddi yükselişler görüyoruz ki Stoxx altı yüz yüzde ona yakın artıda sene başından bu yana. Ee, Çin teknoloji şirketlerine baktığımızda ki bunu Hong Kong Hang Seng Teknoloji Endeksindeki yüzde otuz beş yükselişte görüyoruz. Çok güçlü bir performans var. Ee, burada Avrupa tarafında E C B'nin faiz indirimleri ve özellikle de Almanya'nın maliye politikalarında ciddi bir genişlemeye gitme ihtimali seçimler sonrasında pozitif ve e, oyunu değiştirebilecek bir gelişme. E, ama e, bu da kısmen defans ve altyapı sektörlerinde fiyatlanmış durumda ki S and P beş yüze göre Stoxx altı yüzün iskontosuna baktığımızda ileri fiyat kazanç çarpanı bazında e, eksi onlardan eksi yedilere kadar gerilemiş, daralmış durumda. E, Burada her ne kadar Avrupa hisseleri halen Amerika'ya göre ucuz olsalar da henüz bu tarafta büyümenin toparlan, toparlanacağına dair e, emareler yok ve şu an sadece beklentileri satın alıyoruz. Bunu unutmamamız lazım. E, ama Çin teknoloji hisselerinde bize göre e, Avrupa'ya göre daha fazla fırsatlar var. E, eğer ki e, Amerika'dan çeşitlendirme anlamında başka bölgelere gidilecekse biz burayı biraz daha olumlu görüyoruz. Burada e, DeepSeek sonrasında e, teknoloji hisselerinde artan beklentiler, ekonomideki toparlanma emareleri, hükümetin teknoloji şirketlerine karşı ılımlı duruşu ki bu bize göre oldukça önemli. E, hepsi olumlu dinamikler ve değerlemeler anlamında da büyümeyi ucuza alabildiğimiz yerlerden bir tanesi Çin. Ee, hisse senetlerinden biraz da emtia tarafına bakarsak altında olumluyuz. Altın için oldukça e, iyi bir e, ortamın e, ön plana geldiğini düşünüyoruz. E, global bazda e, ekonomi, ekonomilere yönelik risklerin artması, büyümenin e, yavaşlaması, resesyon e, ihtimali, enflasyondaki e, yukarı yönlü e, hareket e, eğilimi, e, bunların hepsi ve hisse senetlerinden kaçış diyelim. Bunların hepsi altın için olumlu bir ortam yaratıyor. Dolayısıyla belki bir süre daha e, bir konsolidasyon görebiliriz ama sonrasında altında yeni yüksek seviyelerinde görülebileceğini düşünüyoruz. E, petrol tarafına baktığımızda OPEC'in üretim artışı e, ve belki de Trump etkisiyle beraber petrolde aşağı yönlü bir hareket var ama biz e, buradaki aşağı hareketlerin de sınırlı kalacağını düşünüyoruz. E, dolayısıyla Brent'in altmışlara geldiği seviyelerin e, bir anlamda aslında diplere yakın olacağını e, ve biraz fazla aşırı olumsuz algının e, ön plana geldiğini düşünüyoruz. E, bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere.